Lübnan'da Cumhurbaşkanı Mişel Süleyman tarafından hükümeti kurmakla görevlendirilen Necip Mikati, geniş tabanlı bir hükümet kurmak istiyor. Bu kapsamda eski Başbakan Saad Hariri ile görüşen Mikati, Hariri'den istediği desteği bulamadı. Saad Hariri kendi partisinin hiçbir surette Mikati'yi desteklemeyeceğini açıkladı. Beyrut'ta eski Başbakan Raşid Sulh ile bir araya gelen Mikati daha sonra Hizbullah'la birlikte hareket eden ülkedeki Hristiyan Maruni liderlerden Mişel Aun'la görüştü. Mikati'nin ülkeye istikrar getirip getiremeyeceği konusunda ise halk farklı görüşlere sahip.
يعني هو شخص توافقي لدى كل اللبنانيين.
O bütün Lübnanlılar için uzlaşmacı bir kişi.
ونحن سمعنا خطابه امبارح، خطابه الحقيقة بطمن وبدل انه المرحلة الجاية ان شاء الله حيكون استقرار لدى الجميع.
Dünkü konuşmasını dinledik. İyi bir konuşmaydı. Ve istikrar konusunda bize ümit verdi. Durum eskisinden farklı olmayacak.
حيضل الوضع مثل ما هو، ما حيتحسن شيء.
Hiçbir şey değişmeyecek.
يعني اللي كان قبل حيصير هلا وأكثر.
Önceden olan ne varsa yine aynısı olacak. Belki de daha kötüleşecek.
بالعكس، بظن انه هالشيء حيرجع لورا أكثر.
Lübnan'da 12 Ocak'ta Saad Hariri hükümetinin düşmesinin ardından Beyrut başta olmak üzere ülkenin birçok yerinde yaşanan gerginlik yerini sükunete bıraktı. Sokaklarda konuşlandırılan Lübnan ordu birlikleri ise hala çekilmedi.